Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda M16 Royal Pass'ta bakacağız. 50 seviye seti görememiştik arkadaşlar. Burada 50 seviye seti de göreceksiniz arkadaşlar, M16 Royal Pass'ta. Şimdi hemen şeye geçmeden önce şöyle bir popülerlik kısmına bakalım abi. Kimler popülerlik atmış? S2G Karabak var. AFG Şahin var. UA Emrullah var. 01 Koz Adana var. Deniz Geyik YT var. İsmi gözükmeyen arkadaşlarımız varsa da popülerlik atıp onlara teşekkür ederim. Hemen bir iki soru var. Onları yanıtlayalım. Ondan sonra hemen geçiyoruz. Reis Facecam ne zaman <laughs> Arkadaşlar ben Facecam açalı çok oldu ya. Çok böyle sıkı takip etmeyince böyle oluyor işte. <laughs> Hani açtım, bayağı da açtım yani. Canlı yayın da yaptık burada. Takip etseydiniz görürdünüz yani. Abi soru, bazen bende oyun içi tuşlar bug'a giriyor. Ateş edemiyorum. Bunun sebebi nedir? Cevaplarsan sanırım. Emülatör mü, telefon mu kullanıyorsun? Yani mobil misin? Hangisisin? Mobilse belki telefonda böyle bir kasma durumu oluyor olabilir. Veyahut da dokunmatiğinde bir sıkıntı olabilir. Yani bunlardan biri olabilir. Abi soru, bonus yarışması ne zaman gelecek? Bonus yarışması zaten hani Türkiye'ye gelmiyor. Onu soruyorsan bize gelmez. Yani 5. yıla gireceğiz artık. 4,5 yıl oldu. Hala Türkiye'ye gelmedi. Ha, diğer taraflara diyorsan Mısır, işte ne bileyim İsrail taraflarına diyorsan oralarda zaten genelde bir 2-3 ay içinde geliyor normal şartlarda. Evet, sorular bu kadardı. Şimdi ne yapıyoruz? M16 Royal Pass'da geçiş yapıyoruz. Hadi bakalım.
Take me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I'm in the dead of the night. Let the darkness take control.
Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in small, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies. So you can see what you do. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, in the dead of the night, teardrops on the floor. The pain is over, feel the darkness take control. May the darkness take control. Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of Now. To where we started out. La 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 la, oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. Oh no. Oh no. Oh no.